Bu görüşme gereksizdir deme hakkı da onun. Buyurun bir görüşelim deme hakkı da kendisinindir.
Postacı bu kez Başbakanlığın kapısını çaldı. CHP lideri Deniz Baykal, Cuma akşamı eline ulaşan Başbakan imzalı mektuba cevabını hafta sonunda hazırladı ve bugün Erdoğan'a gönderdi.
CHP lideri Deniz Baykal'dan Başbakan Erdoğan'a gönderilen randevuya cevap mektubu şu anda Başbakanlık yeni binaya getirildi ve Özel Kalem Müdürlüğü'ne teslim edilecek.
Beklenen mektubu Baykal'ın en yakınındaki isim Koruma Müdürü Mehmet Güleç götürdü yeni Başbakanlık binasına. Mektubun adresine ulaştığı dakikalarda Başbakan Erdoğan Bakanlar Kurulu toplantısındaydı.
Efendim geldi herhalde mektup. Mektup Özel kaleme mi teslim edeceksiniz? Tabii doğru.
Baykal, Erdoğan'ın randevu talebini kabul etti, Başbakanı CHP Genel Merkezi'ne davet etti.
Sizinle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde baş başa ikili bir görüşme yapmaya hazırım. Bu görüşmemizin toplumda büyük bir ilgiyle karşılanacağı açıktır. Önümüzdeki bir hafta içinde bir gün önceden bildirmeniz halinde uygun göreceğiniz herhangi bir saatte CHP Genel Merkezi'nde sizi ağırlamaktan mutluluk duyacağım.
Deniz Baykal görüşmenin kapalı kapılar ardında kalmamasını da istedi.
Ne zaman ve nerede yayınlanacağına birlikte karar vermek üzere görüşmemizin bir televizyon ekibi tarafından kayda geçirilmesinin yararlı olacağını sizin de takdir edeceğinizi umuyorum.
CHP Genel Başkanı randevu talebine olumlu yanıt verdi ama açılım politikasını desteklemediğini de açık açık yazdı mektubunda.
Biz açılım politikanızı etnik ayrımcılığı teşvik eden, toplumda etnik sorgulamayı tahrik eden, insanların yaftalanmasına yol açan, ayrıştırıcı, sakıncalı bir politika olarak değerlendiriyoruz. Açılım politikasının terör örgütünü muhatap haline getirdiğini, bölgedeki etkisini ve gücünü arttırdığını görüyoruz.
Açılımın içeriğinin halen kamuoyuyla paylaşılmamış olması da mektuptaki eleştirilerin başında geliyordu.
İmralı'dan gelen yol haritasının açıklanmasına bir türlü cesaret edilememiştir. Acaba evlatlarını teröre şehit veren insanların terör örgütünün Türkiye'ye yönelik siyasi planlarından haberdar olmaya hakları yok mudur? Yoksa PKK talepleri ortaya çıkınca yürütülen dolaylı müzakere sürecine destek veren vatandaşlarımızın gerçekleri göreceğinden, hazmettirme işinin daha da güçleşebileceğinden mi korkulmuştur? Açılım süreci daha şimdiden terör örgütünün itibarını artırmış, bölgedeki meşruiyetini ve etkinliğini giderek yükseltmiştir. Bölgedeki güvenlik güçlerinin en önemli işi kendilerini korumak olmaya başlamıştır. İçişleri Bakanı'nın gözleri önünde kepenkler kapatılmakta, kamu düzeninin kontrolü elden kaçırılmaktadır.
Mektubunda devletin bölgeye yönelik ekonomi politikalarının değişmesi gerektiğini vurgulayan Baykal, eğitim konusundaki görüşlerini de sıraladı.
Bölgede işsizlikle mücadele büyük önem taşıyor. Babalarının işinin ve gelirinin olmaması aileleri tahrip ediyor, toplum çözülüyor. Gençlerimizi terör örgütüne, yer altındaki dini örgütlenmelere ya da mafyaya mahkum olmaktan kurtarmalıyız. Bunun için büyük bir eğitim projesi hazırlanmalı.
Baykal mektubunda Başbakanın anaların gözyaşlarını dindireceğiz, şehit cenazelerine son vereceğiz şeklindeki sözlerini bir politika değil, propaganda olarak nitelendirdi.
Anaların gözyaşını dindirme propagandası ile geçirdiğimiz bu son 2 ay civarındaki süre içinde ortaya çıkan can kaybımız, yeni hükümet kurulmadan önce 2002 yılının tümünde gerçekleşen şehit sayısının tam 4 katıdır.